Teğabun Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder, yüceltir. Otorite yalnızca O'na aittir. Hamd, övgü de yalnızca O'nadır. O, her şeye gücü yetendir. Sizi yaratan O'dur. Kiminiz kafir, kiminiz mümindir. Allah yaptıklarınızı görendir. Allah gökleri ve yeri bir amaç ile yaratmıştır. Sizi şekillendirdi ve şekillerinizi de güzel yaptı. Dönüşte yalnızca O'nadır. Göklerde ve yerde olanları bilir. Gizlediğinizi de açıkladığınızı da bilir. Allah göğüslerin, kalplerin özünü bilendir. Daha önce kafir olanların haberi size ulaşmamış mıydı? İşte onlar yaptıklarının cezasını dünyada tatmışlardı. Onlar için mahşerde de elem verici bir azap vardır. O azabın sebebi onlara elçilerin apaçık deliller getirmeleri. Fakat onların bir insan mı bizi doğru yola ulaştıracakmış demeleriydi. İnkar etmiş ve yüz çevirmişlerdi. Allah da zengin, ihtiyaçsız olduğunu göstermişti. Allah zengindir, hamde, övgüye layık olandır. Kafir olanlar elbette diriltilmeyeceklerini sanmışlardı. De ki, hayır, Rabbime yemin olsun, şüphesiz ki diriltileceksiniz. Sonra da yaptıklarınız size mutlaka bildirilecektir. Bu Allah'a kolaydır. O yüzden Allah'a, elçisine ve indirdiğimiz o nura, Kur'an'a inanıp güvenin. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. Toplanma gününde sizi toplayacağı gün, işte o tekabün, karşılıklı aldanma günüdür. Kim Allah'a inanır ve iyi işler yaparsa Allah onun kötülüklerini örtecektir. Onu içinde ebedi kalacakları, altlarından ırmaklar akan cennetlere yerleştirecektir. İşte büyük kurtuluş budur. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar ateş halkıdır. Orada ebedi kalacaklardır. Ne kötü varış yeridir orası. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet isabet etmez. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbini doğru yola ulaştırır. Allah her şeyi bilendir. Allah'a itaat edin. Elçiye de itaat edin. Yüz çevirirseniz bilin ki elçimize düşen görev sadece apaçık tebliğdir. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Müminler yalnızca Allah'a güvensinler. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının. Affeder, hoş görür ve suçlarını bağışlarsanız bilin ki Allah da çok bağışlayandır, çok merhametlidir.
Mallarınız ve çocuklarınız sadece bir imtihandır. Büyük ödül ise yalnızca Allah'ın katındadır. Gücünüz yettiğince Allah'a karşı takvalı, duyarlı olun. Dinleyin, itaat edin. Kendi iyiliğiniz için infak edin, verin. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtulanların ta kendileridir. Allah'a güzel bir borç verirseniz Allah onu sizin için kat kat arttırır ve sizi bağışlar. Allah şükre çok karşılık verendir, hoşgörülüdür. Görünmeyeni de görüneni de bilendir. Güçlüdür, doğru hüküm verendir.